Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere bu günleri veren.
Şu 23 Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını, atam çocuk bayramı koymuş. Onun adını yaşa 23 Nisan. Sevinmeyen yok inan. Saçtığı mutlulukla neşe doluyor her yan.
Sen de bayrağım daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım. Bugün 23 Nisan. Sağlıklı kal, evde kal.
Atatürk çocuk olmuş. Çocuk bayramında gelmiş katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş. Bakın sallanıyor salıncakta. Gülüyor gözlerinin içi. Gülüyor gökler denizler kadar mavi. Diyor ki çocuklar ben verdim size bayramların en güzelini. Dilerim yurdumun çocukları, tüm çocukları dünyanın gülüp oynasınlar bugünkü gibi. Acıda sevinçte kardeş olsunlar. Çınlasın yeryüzünde barış türküleri. Bütün, bütün çocukların çocuk bayramı kutlu olsun.
23 Nisan herkese kutlu olsun. O bizim bayram. Yaşasın 23 Nisan.
Nisan. 23 Nisan, baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşeleyin düğünü, güzel 23 Nisan. Hız aldık Atatürk'ten, bizi onu yükselten ve el 23 Nisan. 23 Nisan hepinize kutlu olsun.
3. Türkiye konuklarla kalpler sevgiler dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
23 Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi Türk sesi. Bunun her yıl çocuklar kutlayalım. Sevinçle egemenlik yaşar. Hep verirsek el ele.
Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Herkesin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Bayramı kutlu olsun. Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun. 23 Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
23 Nisan. Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı. 23 Nisan'ımız kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram herkese kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan.